Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve <clears throat> ay öksürük tuttu ya, neyse. Ee, Crysis ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Has be! Laboratuvardalar. Onlar bizi bulmadan önce oraya girmek zorundasın. Sana güveniyorum.
Depoya gir. Gold'un yerini belirten kanıtları yok et.
Depoya gir.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Ve abi burada bu adamı aldığınızda
Maksimum gizlilik.
geçen bölüm şunu öğrendik arkadaşlar. Hani tabancanız ayağınızda bağlı durabilir. Neyse. Burada arkadaşlar sniper'ı alıyoruz. Sniper yani aşırı güçlü bir şey. Olay şu. Saldırı nişangahı falan koyabilirsiniz ya da yansımalı ya da bizim bildiğimiz refleks. Saldırı dürbünü arkadaşlar bildiğiniz böyle A C O G gibi bir şey. Hani Call of Duty serisinde ama olay şu arkadaşlar, ben sevmiyorum burada. Keskin nişancı ve saldırının arasında bayağı bir büyük bir fark var. Oyun bana bende glitchlenmeye başladı arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Neyse. Geçen bölümden başladı yani. Maalesef glitchli bir şey olacak. Neyse. Keskin nişancı dürbünü çok daha iyi saldırı dürbününden ya arkadaşlar. Çünkü saldırı dürbünü çok hassas böyle. Hani size nasıl desem, bir tane normal bir mousepad düşünün. Ve mousepad'in şimdi sonunda arkadaşlar şöyle abi şey yap.
Nano görüş devrede.
Şimdi nişan alıyorum ve mousepad'in sonuna kadar şey yapıyorum. Mousepad ne kadar abi? beş santimetre, bilemedin on, on iki falan. Öyle bir şeye sonuna kadar çeviriyorum abi. Ne oldu? Bayağı bir döndük. Yani şuradan şu kapının sonuna kadar gibi bir şey arkadaşlar. Bunu şimdi saldırı dürbününde yapalım. Hani görüyorsunuz ta mousepad'in yarısında böyle bir daire çizdim gibilerinden. Hatta üç, dört ne kadar oldu ya? Şimdi bitti yani. Mousepad bitti. Çok hassasiyet has, şey hassasiyeti çok yani, o yüzden işe yaramaz. Ve biz bunları ez geçeceğiz arkadaşlar. Bizim bildiğimiz ne yapacağız? Ee, aslında cephanem de yok ya. Neyse.
Maksimum gizlilik.
Burada bir tane araba çıkmalıydı şimdiye kadar. Evet. Şöyle abi siz de koşmalısınız. Evet, koşun koşun. Hadi koşun bakayım. Patik patik yürüyün bari.
Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor. Tüm birimler. Prophet'ın görüldüğü teyit edildi.
Şöyle patlatın arkadaşlar. Ve bu yolun sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Çünkü yolun sonunda Ee, bir tane ne var abi? Anahtar var. O anahtarı aldığımızda sonra bir tane e-mail var. Ya da e-posta. E-postayı da aldığımızda bir tane daha hediyelik eşya alacak. Böyle yavaş yavaş şey yapıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Yani burada sniper'ı açtık arkadaşlar ve sniper'ı yani kullanmanız çok iyi bir şey yani. Şöyle aldık. Buradan benim yaptığım şey arkadaşlar. Abi ha, şeye giremiyordum ya. Burada görüyorsunuz bayağı bir şey. Ölümüne gitti adam. Burada bayağı bir toplanıyorlar arkadaşlar. Dikkatli olmalısınız. Ee, bizim yapacağımız şey arkadaşlar, şuradan şuraya inmek. Aşağıya. Abi. Ha. Neyse. Burada hatta birazcık şeyimizi değiştirelim. Şuraya girdiğinizde arkadaşlar e-posta burada. Hatta şöyle diyeyim size arkadaşlar. Burada gene giysinin şeylerini görüyoruz yani. Giysinin şey, siz söyleyin. Giysinin böyle şeylerini. Ee, sistemini görüyoruz diyelim ya. Doğru kelimeyi bulamadım. Oy, sen bana niye ateş etmedin? Ve evet. Tamam. Hani sniper'ın arkadaşlar tek sorunu cephanesi. Böyle cephaneyi bir güzel dolduralım. Ve bunları es geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şuraya asansöre bindiğimizde yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıktığımızda da zaten birazcık böyle.
Heh, tamam. Seni güvenlik kamerasında gördüm. Bak, yukarıda tam üç adam var.
Abi nerede güvenlik kamerası var?
Bir şey bulmadan önce onları temizle.
Görünüşe göre aceleyle fırlamış.
Ee, burada adamları alıyoruz arkadaşlar. Burada ayrıca bir tane silah var. Çok güzel bir tabanca arkadaşlar böyle.
Abi, şu mallara bir bak.
Bunların hepsi Cry'nin teknolojisi.
Gold görüldüğünden daha zekidir. Öyle olmasa Hargreave onu işe almazdı. Bu İsrail hareketli birine daha iyidir. Beni endişelendiren yaratıklar değil, Prophet. Bir şey
Ve bir şey bulmuşlar arkadaşlar artık. Neyse biz de aldık onları. Alımızda bunlar olmalıydı ya. Başka bir tane olmamalıydı. Abi yok et şunları değil mi? Yok etmeliydik. Vay. Atlamadı.
Gök bir, hedefiniz ambardaki laboratuvarda. Herifi indirin.
Ve burada arkadaşlar ne olacak? Birkaç tane şey gelecek. Ee, bir tane aslında birkaç tane dediğim birkaç tane insan yukarıdan gelecek ve birkaç tane e, helikopterde birkaç sefer gelecek. Adamın alma,
Sen saldırı gemisini yok et.
adamı almanız için tek yapmanız gereken böyle roket atar falan atmayın arkadaşlar. Çünkü işe yaramayacak. Tek yapmanız gereken şey şurada
Oh, son laboratuvarı mahvediyorlar. Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
birkaç kez ateş etmelisiniz adama ya.
Saldırıyorum.
Maksimum zırh.
Gök yedi konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Hani roket atar falan atarsanız boşu boşuna ateş etmiş olursunuz.
Maksimum gizlilik.
Şurada hala gelmediler mi şeyler ya? Ha, gelmeye başladılar. Abi
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
göremiyorum bazen nereden ateş ettiklerini ya. Neyse. Ha evet. Helikopterciğimiz de gelmiş. Neyse alırız. Aa, şey yaptı galiba. Abi alamadım. Tamam aldık.
Gök yedi konuşuyor. Ağır hasar aldık. Geri çekiliyoruz.
Ha.
Prophet, hemen çık oradan. Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek.
Abi gömmesinler. Orası soğuk. Gerçi giysimiz bizi korur ya. Canım giysim benim. Abi neredesin sen?
Burada da bir tane var galiba. Bu arada arkadaşlar aslında bazılarına izin verirseniz inmelerine, mesela siyah olanları, aa, size böyle şey düşebilir ya, roket atar falan bırakabilirler adamlar. Ve siyahla beyazın arasındaki fark arkadaşlar, burada siyah adamların ve yani siyah giyimli adamların ve beyaz giyimlilerin siyahları birazcık daha zırhlı. Birazcık daha özel kuvvet mi desem, nasıl desem, birazcık daha zırhlı onlar için birazcık daha fazla kurşun harcıyorsunuz gibi bir şey.
Maksimum gizlilik.
Birinci hedefe saldırıyorum.
Oh.
Maksimum zırh.
Abi zırhım dolsun hadi lütfen, dol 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 dol. Abi.
Maksimum gizlilik.
Tamam.
Sen saldırı gemisini yok et.
Yanlış bir şey yaptım orada arkadaşlar.
Maksimum gizlilik.
Hani benim mallığımdan.
Oh, Ee, laboratuvarı mahvediyorlar.
Hedef görüldü. Saldırıyoruz.
Yapmamam gerektiğini bile bile.
Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
Yani yaptım onu.
Tamam. Ana hedef doğrulandı.
Gök yedi konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Maksimum gizlilik.
Burada hani bekliyoruz bunları abi.
Adam öldü.
Maksimum zırh.
Bu arada size söylemediğim bir şey var arkadaşlar. Ee,
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
böyle zırh modunda birazcık daha fazla şeyiniz var ha, siz söyleyin. Birazcık daha iyi, daha zoom falan oluyor. Daha iyi yaklaşıyor zırh modunda. Tamam. Tamam.
Gökyedi konuşuyor.
Aslında ben niye susturucuyu takmışım ya?
Ağır hasar aldık, geri çekiliyoruz.
Burada susturucu maalesef lazım değil.
Prophet! Hemen çık oradan!
Abi geçen sefer tam sizi bekliyordum.
Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek!
Birkaç kez geldiler yani. Birkaç kez geldiler buraya. Geçen sefer de diyordum niye abi bir kez sadece geldiniz siz ya? Aslında bırakın insinler değil mi? Bunlar sadece siyah adamlar değil. Bir de zırh modunda çok daha yavaş hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Yani çok çok daha yavaş. Ha şey bir durum ya. O kadar iyi değil. Hadi in aşağıya. En azından cephanem doluyor. Doldur şunu. Hani bu sefer galiba geliyor buraya. Geliyorsun mu abi? Tamam geliyor. Gel gel gel.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh. Maksimum.
Şöyle zırh modunu açalım değil mi?
Maksimum gizlilik.
Normalde evet. Orada
Siktir düşüyorum. Göktir düşüyor.
normalde arkadaşlar bunu yapmalısınız ama ben orada dedim ah hallederim gibilerinden. Aa, abi orada niye öldüm ben ya? Malım ya.
Çok iyi, çok iyi. Hala oradasın. Bak, koordinatları giysiye gönderiyorum. Çok uzak değil. Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı. Ayrılırken depodan çıkarmıştım. Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacaktır.
Bu arada arkadaşlar
Nathan Gold'a bulur.
bazı silahların iki tane skin'i var ya da böyle farklı renk şeyi, e, farklı renk şeyleri. Mesela bu galiba askeri Hammer. Ve bu da arkadaşlar söylemedim size ama oyunun bildiğiniz Desert Eagle gibi bir şey. Ya da Deagle'a. Böyle bayağı iyi bir silah arkadaşlar. Hani normal tabancadan çok çok daha iyi böyle. Abi baksana. Pat pat pat. Uf, çok güzel hani. Benim çok hoşuma giden bir silah ve görüyorsunuz arkadaşlar. Hasarı sadece bir tık daha şey. Daha kötü sniper'den. Yani bayağı bir iyi şey olarak. Abi köpek şimdi mi şey yapıyor?
Sel bariyerinin tam karşısında. Hadi devam.
Ve buraya indiğinizde arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Bir tane hediyelik eşya var.
Ve evet, bir tane daha şey var arkadaşlar. O da künye. O künyeyi de, değil mi künye? Evet, o künyeyi de biz alacağız, merak etmeyin. O da nerede olacak? Ha, şeyin yanında, Gould'un yanında olacak arkadaşlar. Onun yanına gideceğiz. Ee, tek yapmamız gereken şuradan aşağıya, bayağı bir aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi fark ettim, kan var burada ya. Acaba kimi şey yaptılar, sürüklediler. Bazen kayboluyor bu. Ha. Neyse, aşağıya indiğinizde şuradan merdivenden yukarı çıkmalısınız sadece. Normalde hani oradan aşağıya inmediğinizde ne oluyordu abi? Şuradan bir yerden çıkmalısınız. Şuradan bakıyorum. Neyse. Tamam. Bunlar normalde sizi görmemeli arkadaşlar. Ben görünmez oldum ama normalde hiç sizi görmemeliler yani. Gerçi burada iki, birkaç tane kişi var mesela, şöyle tak tak yaparsınız ve burada da bir tane oluyor yani bu adam şey normalde burada duruyor ve siz şuraya bir gittiğinizde ya da geldiğinizde, yaklaştığınızda adam öyle programlı sadece bu merdivenlerden yukarı binmek için. <coughs> Ve burada da üç kişi var arkadaşlar. Zor modda çok kolay sizi alabilirler burada. Biz eğer şöyle bir şeyler yaparsak, ben susturucuyu taktım. Burada siyah adamları görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde sniper bunları iki, e, iki kurşunla alacak arkadaşlar ama nasıl desem, kafaya ateş ettiğinizde tek kurşun, bazen hatta iki bile oluyor. Bazen oyun şey yapmıyor, kabul etmiyor. Çok sık yaşadığım bir sorun o. Neyse, biz burada şey yapıyoruz.
Tamam, iyi oradasın. Senin için asansörü aşağı gönderiyorum.
Bekliyoruz asansörü. Evet evet evet. Asansör, asansör, asansör. Zaten artık görev bitti arkadaşlar. Sadece birkaç kişiyle daha savaşacağız. Ama görevi bitti, kabul edin.
Oğlum son yirmi dört saatte olup bitenlere inanamazsın. Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoluyor. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum.
Şşş. Köpek.
Prophet. Oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim. Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum.
Evet abi.
Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temel yapı. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı. Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz. Bakalım ne durumdasın. O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Bağlantı sağlandı. Lütfen bekleyin. Sistemler devrede. Başlatma tamamlandı. Hafızaya giriş yapılıyor.
Bekliyorum.
Acayip.
Bekliyoruz. Bekleniyor.
Bir dakika.
Bekleniyor.
Sen Prophet değilsin.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin?
Günaydın abi.
Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin.
Evet abi, ben yapabilirim.
Prophet derler. Beni unutma.
Ve yapacağım da. Ve işte burada abi gold, bayağı bir gold diyorum adıma ama aslında gold gibi bir şeyler demeliyiz. Yani bayağı artık umudunu kesmiş gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bayağı bir ağır bir şekilde vurdu bu prophet olayı ona.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
İletişim sonlandırıldı. Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Burada tabancayı falan alamayız maalesef.
Ah, artık dayanamam. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki.
Burada da bir tane künye var arkadaşlar. Onu da alacağız. Şu kapıyı açsın adamımız. Sadece açmasını bekliyoruz.
Tapot.
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu.
Künye arkadaşlar. Künye, kapı, kitaplık, Gould.
Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurtaracaktı.
Kitaplık.
Askerler bizim için geliyordu. Artık sefalopodları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette bilmiyorsun. Ee, sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar. Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü?
O kuş orada bayağı bir şeyler yapıyor.
Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün. Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu.
Uyarı.
Bu mümkün değil.
Kalibre edilmemiş nanomaterial algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü yüzde yirmi bir.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargreave şirketine aitmiş. Evet, o Hargreave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvettendi. Hargreave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve ve sonra gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu, bu canlı bir kod gibi ve bu bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki.
Evet abi.
Benim fikrim bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Sikiyim. Bu ekipmanları sadece Hargreave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prism. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur. Ah siktir. Nişancı! Nişancı!
Evet, burada ateş etmeye çalışıyorum arkadaşlar ama kabul etmiyor. Ve Patrick öldü. Patrick'i öldürdüler. Ve Sel de burada giriyor arkadaşlar. Böyle şey yapıyorum. Ateş etmeye çalışıyorum ama izin vermiyor oyun.
Hey, bak! Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım.
Gold'u koru ve kaç.
Dışarı çık ve onları uzak tut.
Sel birliğini yok et. Maksimum gizlilik.
Şöyle bekliyoruz aslında arkadaşlar. Ha, niye olmasın? Olay şu ya, böyle işaretleyebilirsiniz ama çok görünmüyor o kadar.
Nano görüş devrede. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum zırh.
Yumruk, yumruk. Tamam. Taktık adama bir tane. Kanca taktık resmen. Ve collectible açısından bunlar arkadaşlar toplayabileceğimiz itemlardan. Burada bir şeyler almak isterseniz alın. Ve devam. Görev bitti.
Bak tamam, hedefi gördüm.
Şu maksimum zırh şeyini çok seviyorum ya. Şu efektini. Bayağı bir iyi, güzel.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git. Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim. Orada görüşürüz.
Ve ne oldu arkadaşlar burada? Patrick'i öldürdüler. Octopod Patrick'i. Gerçi bizim bildiğimiz Patrick şeydi ya. Siz söyleyin. Yıldız, şu yıldız balığı mı deniyordu ona? Yıldız şeklindeydi. Ne deniyordu ona ya harbi? İngilizcesini biliyorum da şey Türkçesini unuttum ya. Ay neyse. Ve Easter egg. Hani birinci bölümde hatırlarsanız eğer arkadaşlar böyle bir binayı falan şey yapıyordum. Konuşuyordum. Şu binaya bir bakın diye. Bu işte iki bin on bir yılında arkadaşlar bu bina böyle hala inşaattaydı.
Ne, iki bin dokuzda galiba başlamış. Ve internette bakmak isterseniz One World Trade ya da Tek Dünya Ticaret Şirketi ya da binası mı ne, onun gibi bir şey arkadaşlar. Emin değilim yüzde yüz şey olarak Türkçesi bölüme çevriliyor yoksa One World Trade'di galiba sanırım. Ama olay şu arkadaşlar. iki bin on beşte tamamlandı bu bina ve hani adamlar da şöyle bir gönderme koymuşlar, Easter egg. Yani ne de olsa artık oyunun iki bin yirmi üçte geçiyor şeyi, eee, zamanı. O yüzden abi doğrudan teleportlandı, böyle ışınlandı. Neyse. Ama biz burada bitiriyoruz arkadaşlar bölümü. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın.